Herkese merhaba, kanalıma ve evime hoş geldiniz. Nasılsınız, İyi misiniz? Beni soracak olursanız çok şükür ben de çok çok iyiyim. E, bugünkü video konum şöyle bakın, görmüş olduğunuz üzere e, yanmış bir tava. E, şöyle ki bakın nokta nokta oluşundan da tahmin edeceğiniz üzere ben e, yeşil mercimek haşlarken bunun içerisinde e, unutuvermişim. Öyle olunca da bakın. Bu hale gelmiş ee, ama hiç sorun değil hiç dert değil çok basit bir şekilde ben bundan kurtulacağım ee, normalde benim bunu e, yağ çözdü hani e, ilk başta bir ısıtıp daha sonra da yağ çözü sıkıp bekletip o şekilde ovalamam gerekiyordu e, veya da tellemem gerekiyordu güç sarf etmem gerekiyordu ama e, daha kolay bir yöntemim var bu, bu yöntemi her yerde ben denedim. E, Sıvı krem deterjan ve e, şöyle pas ve kireç, kireç çözücü bir diğer adıyla porçöz e, ama ben güldal markasını kullanıyorum ve çok da memnunum bunu bimden aldım e, şu markayı da şoktan aldım bakın bu e, şoka ait bir marka e, bu ikisini birleştirip çok güzel bir sonuç elde edeceğim e, bir diğer malzemem de şöyle bakın bunu da şoktan aldım e, bu da Yine sihirli bez olarak geçiyor. Ee, gerçekten bununla hani e, çizilmemesi gereken ama sert işlemde uygulayabileceğiniz yerleri atıyorum. Çok yağlı bir yeriniz var. Ee, bununla çok güzel bir şekilde silebiliyorsunuz. Ee, ben bu işlemi tabii bunun dışında bir de e, hani bulaşık e, süngeri var ya onun yeşil kısmıyla da denedim bu arada. Onu da hatırlatmak isterim. Hemen başlamak istiyorum videoma. Şöyle ilk önce bakın şu şekilde döküyorum görmüş olduğunuz üzere şimdi neler neler olduğuna inanamayacaksınız gerçekten mucize bir yöntem şöyle birazcık damlatıyorum bakın bu bir nevi bu krem deterjanı köpüksü bir hale getiriyor bakın Görmüş olduğunuz üzere köpüksü bir kıvam aldı. Şimdi ben bunu tabii ki mecburi olarak da hani olmak zorundayım. Ama bakın olmadan da şöyle bakın. Görüyorsunuz. Olmadan da çıkıvermiş. Bakın hiç bastırmıyorum. İnanın Yani bir dakika bile sürmedi. Bunu videoda zaten gördünüz. Keşke daha uzun sürseydi. Malum benim videom 8 dakikayı geçmek zorunda. Ama bu işlem bitti bile. Neyse onun yanında e, başka bir kızartma tavan daha var. <laughs> Onu da sizinle birlikte deneriz efendim. Demokrasilerde çareler tükenmiyor. Ya bunu e, por çözü tek başına döktüğünüz zaman illaki temizliyor ama e, Bu kadar etki etmiyor gerçekten. E, sıvı kremde deterjanın verdiği etki Gerçekten harika yani ikisinin birleşimini verdiği etki bakın harika şöyle hemen ben bunu bir durulayıp bir gelmek istiyorum Evet ben e, şöyle yıkadım ve geldim bakın şunun güzelliğine daha ne olsun yani Hanımlar değil mi bakın o yanmış tavadan eser kalmadı e, Normalde dediğim gibi benim e, işte bu Tavayı ısıtıp bir güzel e, yağ çöz sıkıp ya da ne bileyim daha e, zor daha ağır deterjanlar sıkıp e, bekletip üstüne bir de tellemem gerekiyordu. Ama ama bakın e, diyelim ki daha ağır bir e, sorun ile karşılaştınız. O zaman e, ne yapacaksınız? O zaman ısıtacaksınız mecburen. Ama inanın e, şöyle göstereyim. Hemen göstermek istiyorum. Bu arada ben e, videonun başında dedim ki kızartma tavan vardı, onu yapmaktan vazgeçtim. Onu da artık bir başka videoya saklayayım bari. Şimdi şunu göstermek istiyorum sizlere. E, şöyle ki. Yani ben tabii ki yine e, şimdi şu an camımı açtım, e, maske takmadım, eldiven de takmadım. Çünkü e, yani öyle aman aman bir koku, bir gaz bulutu <laughs> çıkmıyor. E, şöyle bakın. Bakın bu kalan kısmıyla buralarını da ben burası hep sarı sarıydı ovaladım. Gerçekten bakın tam olarak yani tam olarak yapmadığım halde bu şekilde oldu. Şimdi benim size göstermek istediğim şey şudur hanımlar bakın. Şunu döküyoruz. Her zaman ilk etapta sıvı krem deterjanı dökün hanımlar ve arkadaşlar. Her zaman ilk etapta ilk önceliğiniz bunu dökmeniz olsun bunu döktüğünüz zaman hani e, işiniz birazcık daha zorlaşabiliyor. Hani e, bunu dö yani poğaçacı döktüğünüz zaman krem deterjana göre bakın şöyle şekil alıyor. Bir diğer konu da e, dediğim gibi bakın ne bir gaz bulutu <laughs> ne bir koku. Yani yağ çözün verdiği etki kadar inanın hani ısıtıyorsunuz ya. E, ısıttıktan sonra yani aldığınız o koku. Ee, ne bileyim maruz kaldığınız o e, kimyasal durum kadar e, konuşamadım <laughs> kimyasal durum kadar ağır bir kokusu yok gerçekten bakın bu ikili mucize olabilir e, bu ikiliyle ne yapabilirsiniz e, çok aşırı derecede yağlanmış mutfak dolaplarınızı katman katman olmuş e, hani yağları tertemiz bir şekilde çıkarabilirsiniz Çünkü ben onu da denedim ne bir zarar verdi ha şöyle de yapabilirsiniz en başta onu da belirteyim sonra Demek ki vay Efendim neden böyle oldu şöyle oldu diye e, dolabınızın bir köşesinde denersiniz e, baktınız ki dolabınıza zarar geliyor zarar veriyor ben hiç sanmıyorum ama yine bir denersiniz e, Hani ona göre e, çıkan sonuca göre siz de e, temizliğinizi yaparsınız ama bu çok kurtarıcı bir yöntem yani bununla en ağır lekelerden en ağır yanıklardan kurtulabilirsiniz e, ama ısıtarak ama ısıtmayarak Mesela ben bugün ısıtmayarak kurtuldum açıkçası e, şimdi Az önce ben o kızartma tavamı denedim e, malum onun galiba ısıtılması gerekiyor e, onu bir ısıtmam gerekiyor galiba Çünkü bayağı bir e, Hani şey olmuş yağlanmış kirlenmiş zaten bir sonraki videoda da onu göreceksiniz ee, diyorum bakın şöyle bir daha göstereyim görüyorsunuz anlatmama hiç gerek yok bunu bakın şöyle sararmış e, tezgahınıza bile uygulayabilirsiniz şöyle hemen ben temizlemek istiyorum diyorum ve artık videomu burada sonlandırıyorum. Beni buraya kadar izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.